Herkese merhabalar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Uzun bir aranın ardından tekrar sizlerle olmaya karar verdim. Ee, şimdi iftar sonrası güzel bir alışverişe gideceğiz. Aylık alışverişe. Hadi gidelim.
Hmm.
Çengelköy.
Çengelköy.
Aha, Çengelköy.
Bu altın çilek değilmiş.
Kolajen çayı varmış.
Almıştık abi ondan bir tane.
Probiyotik çay var.
Neyse. Aslında şey pembesi yok muydu o çiçek kokulu olanlar? Bu işte. Hayır, o mor gibi olan var ya.
O bir mi?
Ha.
Onların da büyük olmak da avantajı değil mi? Ufalıyor yüz lira.
Değil canım.
Aşağıda canım.
Bak.
Çok çektiriyor.
Çilekli var. Çikolatalı var. Bana da göster ne aldın. Tamam, ne kadarmış o? yüz doksan liraymış.
Beyaz peynir yeşil kutu dedi.
Tamam. Şundan alayım. Şunları bir tutar mısın benim için? Burayı da böyle fırlatmışlar. Hı.
Elindeki üç.
Al.
<laughs> Kaz aldık. Şey, bulaşık deterjanı.
Almadım.
Hangisinden alalım? Actisoft'unki güzeldi aslında.
İçeceği koyayım.
Allah şimdi şunu da götürebilir misin?
Koyacağım ama nereye koyuyorum?
Araba doldu.
Tamam, dolsun.
Annem için önemli taşırsın kocaman.
Sen ne işe yarıyorsun? Taşı şapkanın içine şurada. Şapka boşuna mı giydin?
Sen cebine koyarsın.
Benim şapkam yok.
Cebin var.
O zaman onu.
Jumbo. Tuz var mı?
Tuzumuzu yeni doldurduk ama al bir tane sen. Biz ne aldık şimdi şey bulaşık deterjanı olarak? Bingo'yu mu? Geldik şimdi bir yandan şöyle ablam boşaltıyor poşetlerimizi. Ben de şöyle ufak ufak sizlere göstereyim istedim. Böyle biraz kapya biber aldık. Şöyle altmış beş lira. Bu arada toplam e, alışverişimiz on iki bin küsür lira tuttu. Şöyle domates, çeri domates aldık. Çeri domates biraz pahalıydı orada. Filede hatta bu sefer bütün ürünler pahalı gibi geldi bana. Şöyle e, şey aldık. Çengelköy salatalık aldık. Biraz ablam elma almış. Şöyle on, seksen beş lira. Şöyle kırmızı elma. Şöyle havuç aldık. Patates, soğan aldık. Bir tane maydanoz aldık. otuz beş liraydı. Biraz limon aldık şöyle fileyle. İthal muz aldık. iki yüz iki lira tutmuş. Kilosu da doksan beş liraymış. Bir tane göbek aldık şöyle otuz beş liraydı. Bir de bunları yeni aldık. Bunları da gösteremedim size orada. Ablam bardak almış böyle çay içmek için, kahve içmek için. Güzel olur diye. Şöyle tanesi ne kadardı bardağın abla, hatırlıyor musun?
yetmiş sekiz miydi?
yetmiş sekiz gibi bir şeydi. Zaten Paşabahçe'nin bardağı. Bayağı da kalın, ağır, şöyle göstereyim.
Kavanoza koyarım. Dondurucuya.
Şöyle hemen e, bozulacak ürünleri de hızlıca çekeyim. Şöyle bir tane yarım kaz aldık. Bunun da fiyatı yedi yüz elli liraydı. Filede şöyle göstereyim. Tam da gösteremedim. Ha, şöyle yarım bir but aldık. But mu? Aman but, yarım but diyorum.
Yarım.
Yarım kaz. Bayağı da büyükmüş kaz. Şöyle vereyim abla onu. Şöyle peynir çeşitlerinden aldık.
Onları değil, şunları göster.
Hangisini diyorsun?
Şunları.
He. Şöyle karides aldık. Yeğenim bunları seviyor böyle salatalarda falan, makarnalarla beraber. Şöyle bir tane karides aldık.
Bir tane ilikli kemik aldık. Bu yüz yirmi liraydı. Böyle paketi. Çorbalarda falan kullanırız bunu. Bunu da vereyim hemen şöyle. Bu ne kadar aldık biliyor musun? Fiyatına ben hiç bakmadım tavuğun. Bir de böyle bir paket e, göğüs aldık. Onu da vereyim. Başka ne götüreceksin?
Başka hiçbir şey yok.
He, onlar yukarıya mı? Tamam. Yukarıya derin dondurucuya gidiyor ablam. Bir yandan da ben şöyle aldığımız peynirleri de göstereyim. Şöyle tulum peyniri aldık. Bu çörek otlu. Bu sade tulum peyniri. Aynı markanın. Ee, bu şöyle tulum peyniri ama bu kekikli İzmir tulum peyniri diye geçiyor. Bu, bunun tadı harika. Ee, daha önce yemiştim ama böyle paketli olarak değil, İzmir'de yemiştim. Ee, bunu da böyle olgunlaştırılmış kelle peyniriymiş. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Şöyle onu da göstereyim. Zaten fiyatları hemen hemen e, görmüşsünüzdür. Çektim. İki tane de şöyle Harras Türk kahvesi aldık. Biz normalde Mehmet Efendi alırız. Bunu ilk defa kullanacağız. İnşallah güzeldir. Ne oldu?
Tırnağım girdi de.
Bakayım. Şöyle inek peyniri aldık. Tam yağlı. Harras'ın kendi ürünüymüş. Bunu da ilk defa deneyeceğiz. Şöyle bir tane tost peyniri aldık. Kaşar peyniri aldık. Tam yağlı. Şöyle göstereyim. Şöyle üçlü de labne peyniri aldık. Bunu yeğenim seviyor. O yüzden aldık. Tatlılarda da güzel oluyor. Şöyle bir tane Harras'ın sucuğunu aldık. Bunun fiyatı ne kadardı abla, hatırlıyor musun sucuğun fiyatı? Neyse bunları sonra soranlara yazarım tek tek fişten. Ee, bir tane de içim yoğurt aldık şöyle. Yeğenime bir tane şöyle e, organik şeftali suyu aldık. Bunun portakal suyu çok güzel. Onu çok seviyordu. Şeftalisini ilk defa gördük filede. Bir de onu alalım dedik. seksen beş lira falandı galiba fiyatı. Şöyle Harras'ın zeytinyağını aldık. Bir tane iki litre. Ee, daha önce BİM'den falan alıyorduk. Şimdi ilk defa Harras'tan aldık. Bakalım Harras'ın yağı nasıl.
Çok yanlış zamanlara denk geldi.
Fiyatını merak ettiğiniz ürünler olursa onları tek tek sorabilirsiniz. Fişte zaten e, sizle, e, sizlere yazarım. Yorumlarda fişte diyorum ya. Şöyle dörtlü sütaşın sütünü aldık. Bir dakika kızım, bir dakika, senlik bir şey yok annem.
Şey yok, krema falan yok.
Şöyle yüz yirmi lira dört tanesi. Şöyle son kullanma tarihi de yedinci ayın dördü bu arada. Hani geçiyor diye indirimli diye değil. yedinci ayın dördü.
Yani çok emin değilim.
Tamam. Şöyle bir tane Peros aldık. Peros'un fiyatını biliyor musun? Evet. Peros Matin fiyatını fişte de bulamadım. Bayağı küçük yazmışlar çünkü gözüm de çok seçmiyor. O yüzden bunu bilemedim. Neyse, kazın fiyatını yanlış söylemişim. Kilosu yedi yüz elliymiş. iki bin dört yüz küsür lira tutmuş. Yarım kaz. Şunu şöyle kenara atalım. Hemen diğer ürünlerimize geçelim. Şöyle Sleepy ıslak mendil aldık. Yüzlüsü doksan dört T L'ymiş. İki tane aldık böyle. Birisi Arap sabunu katkılı, birisi de çamaşır, çamaşır suyu katkılı. Biz bunları biliyorsunuz evcil hayvanlarımız da var. O yüzden çok fazla kullanıyoruz. Her yüzeyde temizlik için ideal. Şöyle kalgon aldık bir tane çamaşır makinesi için. Bu da yüz elli T L'ydi. İyiydi fiyatı. Bir de şu Bingo reklamlarda görmüştük. Hiç denememiştik daha önce. Bunu da üç yüz küsür liraya aldık. üç yüz yirmi miydi? üç yüz elli miydi?
üç yüz yirmi ile üç yüz elli lira falan arasında bir şeydi. Bir tane de bundan aldık denemek için. Şöyle üç dört tane çöp poşeti aldık. Büyük boy büzgülü. Bunu büyük boy çöp poşeti olarak kullanıyoruz biz. Bir tane şöyle dörtlü tel aldım. Evde vardı zaten. Bir tane de şöyle e, yedek olsun diye sünger aldım. Al hayatım. Yeğenim için de şöyle okul malzemesi aldık. Cep mendili aldık şöyle. Bir de üçlü ıslak mendil aldık. Bunlar da şöyle filenin içinde olan malzemeler. Sarı bez aldık böyle. Her evin olmazsa olmazı. Şöyle sarı bezimi de göstereyim. Bunun da fiyatı uygundu, zaten çektim size. Şu an fiyat hatırlamıyorum. Onluymuş bu. Bir tane şöyle pişirme kağıdı aldım. Bu kendi kesme, kendi kesmeli değil herhalde. Biz kendimiz kesiyoruz, evet. Şöyle onun da fiyatı uygundu. Yeşil etiketli üründü. Son poşetimi açayım şöyle hızlıca. Bir tane Finish makine tuzu aldım. İki tane çamaşır suyu aldık şöyle. Onlar da e, otuz altı lira falan da Actisoft'un. İki tane cif aldık. Bir tanesi böyle altın ışıltısı. Bir tanesi de bu şey. E, neymiş bu böyle çiçek çiçek kokulu. Ben Bim'in o pembe olanı daha çok seviyorum. Orada var zannettim ama yokmuş, o sadece Bim'de varmış. İki tane de şöyle Vernel'in e, yumuşatıcısını aldık. Diğerini de çıkarayım hemen şöyle. Şu ikisini aldık. Biz normalde Yumoş kullanıyoruz biliyorsunuz ama uzun zamandır e, Vernel kullanıyoruz. Vernel de şu ara iyi, hoşuma gidiyor benim. Birisi güllü, birisi de lavantalı. E, bunlar benim tercihim değil. Bunları ablam tercih etmiş tabii. Ben daha çok böyle daha hafif kokular severim. Özellikle lavanta beni biraz e, şey yapıyor, sıkıyor ama bununkisinde Vernel'de o kadar yoğun değil. Şimdi şöyle Piril'den de iki tane aldık. Ee, hemen onu da alalım. Şöyle. Zaten fiyatlarını e, videonun içinde çekmiştim. O yüzden tekrar fiyatlarını fişten şu an bulamayacağım. Bir de iftar sonrası olduğu için biraz yoğun oldu. Hemen iftardan sonra alışverişe gittik. Bunları da paldır küldür şöyle hızlı hızlı yerleştireceğiz. Bir tane de porçöz aldık. Bunun fiyatını biliyor musun? Sen aldın abla. Hatırlamıyorsun. Ya bu aralar bizde bir e, fiyat hatırlamama şey başladı. Sadece fiyat değil herhalde, B on ikimiz mi düşük nedir? Bir tane şöyle, bu da mı çamaşır makinesi için? He, iyi, ben bulaşık için almıştım. Bir tane de mark var böyle. Çamaşır makinemizi temizlemek için. Arada kullanıyoruz zaten. Bime de geliyor bundan. Şöyle tavsiye ederim onu. Şöyle hemen tezgahın üzerinde de iki tane, bir tane Hindistan cevizi unu, bir tane de badem unu aldık. Bunları yeğenim için aldık. Ee, bir tane şöyle çiçek balı aldık Harras'ın. Bir tane yeşil zeytin aldık. Çizik. Bir tane domates salçası aldık. Bir tane de e, biber salçası aldık.
Şöyle yeğenim beyaz çilek görmüştü. Onu denemek istedi. Şöyle küçük bir tane pakette aldık. Ee, normal çileğin beyaz hali. Tadı nasıldır şu an içinde bilmiyorum. Daha açmadık. Bir tane şöyle küçük pakette yaban mersini aldık. Bir yandan eniştem de Survivor izliyor. Bir yandan da şöyle çarkıfelek meyvesi vardı. Üçlü pakette. Ondan aldık. Şu an daha açmadık. Bunu da birazdan açarız. Size gösteririz. Şöyle o da böyle değişik meyveler aldı. Şimdi kesiyoruz şöyle size göstermek için. Biraz sert ama yeğenim de kesmeye çalışıyor. Ben keseyim mi, ister misin? Şöyle. Bayağı da sertmiş. Bu böyle, heh, tamam. Evet, dış kabuğu biraz sertmiş. Böyle. Oo! İçi çok güzel gözüküyor. Dur hemen sana kaşık vereyim. Dondur bir dakika.
Pişmemiş yumurtaya benziyor kızım.
Ha. Evet, şöyle bir karıştır. Heh, evet. Bir tadına bak bakalım, söyle bize nasıl bir tadı var. Şöyle içinde gösterelim. Ekşi mi?
Çekirdekleri çıkıyor mu acaba?
Bayağı. Hayır, hayır.
Bayağı ekşi.
Ekşi mi? Neye benziyor tadı?
Yumurta. Tat, tatlı, tatlı yumurta.
Aa!
Normal yumurtaya benzedi ben pişmemiş yumurta.
Bayağı ekşiymiş gerçekten.
Kustum.
Tadı böyle bir ım, limonla karışık bir şey ama bayağı limonlu gibi yani tadı. Böyle fikriniz nedir acaba? Evet, ekşi.
Hmm. Ama güzel.
Bayağı ekşi değil mi? Mayhoş böyle güzel bir tadı var.
Ama güzel.
Ben de beğendim.
Anne yalan atma ya.
Tadı var mı yemem ya.
Yo, benim de hoşuma gitti. Sadece bayağı ekşi.
Tadı kötü bence.
Ekşi. İlk defa yediğimiz için belki bize garip geliyor ama bayağı ekşi yani.
Ekşi değil de tadı kötü.
Şimdi biz malzemeleri yavaştan yerleştiriyoruz. Ablam yerleştirmeye başladı. Ee, gördüğünüz üzere biz kuru bakliyat ve işte yağdır öyle şeyler fazla almadık. Salça da fazla almadık. Bu, bunun sebebi de daha önce alışverişe çıkmış olmamızı. Şu an kuru bakliyatımız falan e, yeterli kadar var. Yani ay başına kadar hemen hemen bizi idare eder. Bir yedi sekiz kilo da yağımız var. O yüzden böyle e, büyük ürünler almadık. Bunu almamamıza rağmen on iki bin lira gibi bir e, fiyat tuttu. Bunun sebebini de filede bazı şeylerin fiyatının e, biraz artmış olması. Yani yumurta falan zaten biliyorsunuz BİM'de bile de yüz yetmiş iki lira falan. E, filede de öyleydi. Biraz pahalıydı. E, işte yumuşatıcılar falan, Verneller yüz liraydı. Onlar iyiydi, uygundu. Dediğim gibi e, bir de biz ekstra olarak farklı bir şey olarak e, birkaç çeşit ürün aldık bu sefer denemek için.
E, ilikli kemik aldık. Biz onu normalde kasaptan alıyorduk. Market alışverişine dahil etmiyorduk. O yüzden ilikli kemik var farklı olarak. Bir de kaz aldık. Yarım kaz aldık. <coughs> Onun da kilosu yedi yüz elli liraymış. Ben yarım kazın kendisini yedi yüz elli lira zannettim. Ama normalde kilosuymuş öyle. Ee, işte bizim aldığımız yarım kaz da iki bin dört yüz falan öyle bir şey tutuyordu. Ee, fişte sonradan bakınca e, şey yaptım. E, merak ettiğiniz ürünlerin fiyatları varsa onları yorumlarda yazabilirsiniz. Sizlere tek tek yazarım. Şu an çok yorgunuz. İftar sonrası hızlı alışveriş yaptık. Geldik onları yerleştir. Çay telaşı, tatlı telaşı derken e, biraz hızlı hızlı çekmek zorunda kaldım. O yüzden kusura bakmayın. E, videomu inşallah beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.